Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Ben zürafamı geçmiştim zaten. Şöyle ipimi sabitlemekle başlıyorum. İki düğüm atarak ipimi sabitledim. Şöyle bir tane zürafamı oluşturdum. Zürafamın içine geçiyorum. Daha sonra geçmiş olduğum zürafamın içine şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Zürafamın da ucuna geçiyorum. Şöyle ucuna geçtim. Ucuna bir tane pırpır yapıyoruz. Evet, devam ediyorum. Şöyle bakın, yine aynı zürafanın içine iniyorum. Şöyle aynı zürafamın içine indim. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar buraya bir tane zürafa yapıyorum. Modelimizin ara kısmını yapıyoruz. Şöyle tekrar içine geçiyorum zürafamın. Bakın bu şekilde. Daha sonra şöyle bir tane pırpır oluşturdum. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Yine şöyle ucuna bir tane pırpır yaptık küçük. Aynı zürafaya iniş yapıyorum. Şöyle düzeltelim. Ve yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Modelimizin ara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Evet, ben şöyle ara modelinden birkaç tane yaptım. Arasına da beş tane boş zürafa bıraktım. Şimdi modelimizin dip, dip kısmını başlamak için şöyle bir tane daha zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde zürafamın içine geçiyorum.
Şöyle e, zürafamın içine geçtim ve zürafamın içine tekrar şöyle küçük küçük zürafalar yapacağım. üç tane zürafa yapacağız. Şöyle iki, şöyle üç oldu. üç tane boş zürafamı oluşturdum. İlk baştaki zürafama geçiş yapıyorum. Geçmiş olduğum zürafamın içine şöyle bir tane arttırma yapıyorum buradan. Şöyle bir, iki, üç. Evet, zürafa sayım üç oldu. Şimdi kenardan bir tane daha arttırma yapacağım. dört oldu. Tekrar geriye dönüyorum. Şöyle geriye döndüm. İpimi düzeltiyorum. Yine buradan bir tane arttırma yapıyoruz. Bakın şöyle bir tane arttırmamı yaptım. Şöyle iki, üç, dört oldu. Bu da beş. Kenardan tekrar bir tane daha arttırma yapıyorum. Zürafa sayım beş oldu arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi bundan sonra daha arttırma yapmayacağız. Hemen şöyle geri dönüyorum. Şöyle ipimi iyice düzeltiyorum. Dediğim gibi arttırma yapmıyoruz artık. Şöyle bir, iki, üç ve dört. Yani eksiliyor. Bakın bu şekilde zürafa sayım dört oldu. Tekrar geriye dönüyorum. Şöyle ipimi düzelttim. Tekrar zürafa yapıyorum. iki ve üç. Evet, zürafa sayım şöyle gördüğünüz gibi üçe düştü. Yine geriye dönüyorum.
Zürafa sayım iki oldu. Şimdi tekrar şöyle geriye döndüm. Bakın bu şekilde daha net görün. Yine şuradaki zürafama geçiyorum. Buradaki zürafamızı şöyle birazcık büyük yaptık. Gördüğünüz gibi iyice sıkıştırdım ve şu kenardan sık iğne yaparak aşağıya indiriyorum ipimi. Şöyle kenar kısımlara batarak aşağıya iniyorum. Bakın şöyle yine buradaki zürafamın içine indim. Evet, tekrar e, şurada yapmış olduğum işlemin aynısını burada da yapacağım. Yine bu ara kısma beş tane boş zürafa bırakacağım ve şu ara kısımdan yapacağım. Ben onları kamera arkasında yapayım. Daha sonra modelimizin diğer aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle e, alt kısmını tamamladım. Alt kısmı bu şekilde. Şimdi çiçeğimizin yapılışına geçeceğim. Şöyle ipimi aldım. Buraya sabitlemekle başlıyoruz. Buradaki ipimiz tek olduğu için şimdi bunun iki kat olması için üzerine işlem yapacağız. Daha düzgün durması için şöyle bakın. İpimi bu şekilde sabitledim. Şöyle kenara çekiyorum ve sıkıştırdım. Şimdi şöyle daha net görün. Bir tane küçük zürafa yapacağım. Bakın bir tane zürafamı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Tekrar şöyle bir tane daha, pardon pırpır yaptım. Yine bir tane daha bu şekilde pırpır yaptım. Şöyle tekrar ucuna geçtim. Bir tane daha yapacağım. üç oldu. Bakın bu şekilde üst üste üç tane küçük zürafa, zürafa diyorum hep, pırpır yaptık. Şöyle üçüncünün de ucuna geçtim. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya yine küçük olacak şekilde üç tane pırpır yapacağım. Şöyle iki oldu.
ve üç. Evet, bu şekilde düzeltiyorum. Şimdi şöyle aşağıya ineceğim. Aşağı inerken ipimizi biraz şöyle gevşek bırakacağız. Bakın bu şekilde şöyle yaptığımı kenara çekeceğim. İlkini yaptık. Bir tane daha göstereyim size. Şöyle yine küçük bir tane pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Tekrar bir tane daha küçük pırpır yaptım. Yine onun da ucuna geçiyorum. Şöyle daha net görün. iki oldu. Bu da üç. üç tane pırpırı üst üste yaptım. Şimdi üçüncünde ucuna geçtim. Şöyle ucuna üç tane küçük pırpır yapıyoruz. Evet hanımlar, üç tane daha pırpırımı oluşturdum. Tekrar şöyle aşağıya ineceğim. Yine dediğim gibi ipimi birazcık bombeli bırakacağım. Şimdi e, bu yaptıklarımın aynısından üç tane daha yapacağım. Yani toplamda burada beş tane bu şekilde olacak. Ben onları kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben şöyle e, çiçeğimin yapraklarını tamamladım. Şimdi şu orta kısma şöyle sarı ipimi aldım. Bakın şuraya bir ip germiştik. Şurası, ben burayı biraz küçük yapmışım. Şurayı biraz daha büyük yapmam gerekiyordu. Şimdi ipimi oraya sabitleyeceğim. Şöyle bakın şuraya ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Buraya üç tane pırpır yapacağım. Evet, devam ediyorum. Hatta şöyle yaparsam daha rahat olacağım. Şöyle küçük üç tane pırpır yapıyorum buraya. iki oldu. Bakın. Ve bu da üç. Şöyle açalım modelimizi. Bakın bu şekilde. Şimdi iplerimi kesiyorum.
Şunu da keselim. Evet, şimdi e, ara kısımlarını yapacağım. Evet hanımlar, bakın ben şöyle modelimi tamamladım. Şimdi şu ara kısımları nasıl yaptım? E, onu da göstereyim size. Ben diğerlerini yapmıştım zaten. Bir taneyi boş bıraktım. Şöyle iki tane düğümümü attım. İpimi sabitledim. Bakın bu şekilde. Daha sonra şöyle yine iki düğüm atıyorum. Buraya bir tane bu şekilde pırpır oluşturduk. İki tarafına da düğüm attık yani. Şöyle çok dipten kesmiyoruz. Yine bunu da aynı şekilde şöyle biraz pay bırakıyoruz. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Böylelikle bir videonun da sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.